Gençler selam. Ee, bugün video çekmeye gidiyoruz. Bizim arkadaşlarla ekstra bir Instagram sayfamız var. Futbol içerikleri ürettiğimiz. Gerçi buradan düz gideceğim. Futbol içerikleri ürettiğimiz sayfa için video çekeceğiz bugün. Bayağıdır video çekmiyoruz. Giderken de kısa bir video çekeyim dedim. Hem de araç içerisinde kamera sesimi nasıl alıyor bir yandan da onu test edeceğim. Açıyı falan çat pat ayarladım gibi. Eğer beğenmezsem dönüşte bir daha çekerim zaten. Bakarım duruma bir. Buradaki iskeleyi hala kaldırmamışlar. Şuradan hemen otobana çıkacağım. Oradan gideceğim. Bugün bayramdan önceki son gün. Arife'deyiz yani. Şöyle camları çekeyim. Belki rüzgardan etkilenebilir. Klimamızı da açalım. Okey. İçerinin ışığı belki biraz loş olabilir. O da cam filminden kaynaklı olur, olursa. Çünkü yandaki cam filmleri iki ile üç arası bir numara. Ön camda da yarım numara bir film var şu anda. Dede ile kaç? iki yüz doksan sekiz bine gelmişiz. Maşallah diyelim. üç yüz bine doğru ilerliyoruz. üç yüz binde bir ağır bakımımız olacak zaten. Ee, ağır bakımda da su şişesi devrildi. Ağır bakımında da zincir seti vesairesi değişecek. Yine klasik yağ bakımımızı yaparız. Onun dışında aslında bütçe ayarlayabilirsem şöyle bir altmış yetmiş bin liralık bir mekanik revizyon yapmayı düşünüyorum. İşte alttaki yağ kaçaklarıdır, şanzımanıdır, şanzıman yağ değişimi, fren hidroliklerinin değişimi. Onun dışında şu direksiyon kutusundan tık tık sesler geliyor. Ee, onları kesmeyi düşünüyorum. Belki direksiyon kutusuna bir revizyon yapılabilir. Bunların fiyatlarını çünkü hiç bilmiyorum. Ee, en son ne kadar? Ee, arkadaşımın F D altı Civic'i vardı. Direksiyon kutusu değişimine yirmi bin liraya yakın para verdi. Bundan bir altı ay kadar önce. Belki yedi ay da olmuş olabilir.
Ee, onun dışında motor kulağı değişimi. Bir de bu teker rulmanları oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Onları falan değiştirmek istiyorum. Yani arabanın yürüyeninden alabileceğim minimum sesi almaya çalışacağım. Bilmiyorum ne kadar yapabilirim ama hani bu yaz birazcık belirleyici olacak. Dede'de bir şeyler kolay kolay değişmiyor arkadaşlar. Çünkü benim halihazırda net gelirimin olduğu bir işim yok henüz. Umarız birkaç, birkaç ay içerisinde olacak. Olduğu takdirde belli olmaz, dedeyle vedalaşabiliriz ya da dediğim gibi kapsamlı bir revizyonun ardından bir süre daha bizimle devam da edebilir. Ay, of, taş sekti ve gözümün önünde şu anda camı yedi. Tam şuraya cam, taş sekti. Çok güzel. Mükemmel. Muhtemelen şu öndeki Doblo'dan sekti bu arada. Neyse. Ama şu an bayağı tadım kaçtı. Tam gör, gözümün önünde yani. Oluşan. Şimdi gidene kadar gözüm ona takılacak. Neyse. Aslında benim bunun için planım, daha doğrusu hayal planlarımdan bir tanesi. Şu an güncel maliyeti nedir ne değildir pek bir fikrim yok çünkü bu konuda. Benim bu dede ile ilgili planım bir K yirmi ya da K yirmi dört swap. Hani yüz elli yüz doksan beygir arası bir güce çıkartıp onun dışında da yürüyen aksamına ve şanzımanına güzel iyileştirmeler yapıp spor yay olabilir ya da coilover olabilir. Ama dede için coilover bulmak zor. Yani böyle random yapanlar dışında Hamilton gibi virajları kese kese gitme işi. Yani spor yay bulmak zaten çok zor. Ee, tek tük birkaç tane sitede sadece indirime giriyor. Yani indirime giriyor değil, stoğa giriyor. Stoğa da girer girmez bitiyor. Yani özel olarak e, kovalamadım açıkçası. Belki kovalasam denk getiririm. Hani alınabilir. Çok hakim değilim spor yay konusunda. Belki coilover bulunabiliyordur ama spor yay yani ben internetten vesaire almaya çalıştığım zaman alamıyorum. Çünkü yok. Hiçbir yerde stoğu yok. Belki stokta olan ürünlerden şey olabilir. Neydi onun adı? Umarım oralar çalışmıyordur. altmış beş ile geçtim ama burada da sınır altmış diye biliyorum.
Bu aralar radarları arttırmışlar. Sürekli gündemde o var şu anda. Bakan çıktı, her otuz kilometrede bir radar olacak vesaire dendi. Neyse, bununla alakalı daha sonrasında bir konuşuruz zaten. Çok yakın bir arkadaşım trafik polisi hem de radarcı kendisi. O yüzden ondan bolca bir hikaye dinledim açıkçası. Bundan yırtmanın bir yolu var mı yok mu vesaire. En son çıkan radar cihazları hakkında henüz kendilerine gelmemiş ama onun hakkında falan da konuşuruz bir sonraki sürüş videosunda. Hatta burada olsa kendisini konuk alıp bir sohbette ederdik. Evet, şimdi buradan mı gidiyordum yoksa sağdan mı gidiyordum? Ama sağdan gidiyorduk. Yani Dede'yi aslında benim rüya projem o. Hani bir K yirmi, K yirmi dört swap. Çünkü bakıyorum işte Tofaşlara vesaire zaten bu swaplama işini yapıyorlar. Şeye falan da yapıyorlar. Bu Civic'lerde Vitek ikilere falan yapıyorlar K swap olayını. Hani Vitek ikilere oluyorsa bizim arabayı neden olmasın tarzında bir şey var benim kafamda. Düşünce var. Hani onu oluyor. Buna niye olmasın? Çünkü ölçüleri vesairesi birbirine çok yakın. Hani şey olarak. Evet, önde bir mevzu var ama çözemedim henüz. Şurada bir araç dönmeye çalışıyor galiba ara sokağa. Bütün yolu kilitledi kendisi. Çünkü dedenin motor şu an bir dört olduğu için e, bir dört olunca da bir yandan hani motor içerisinde alan var aslında. Hatta şöyle bir durum var. Dedenin e, aküsünü arkaya taşıdığınız takdirde gerçekten iyi bir alan kazanırsınız. Çünkü dedenin aküsünü sol ön köşede dedenin akü. Farın hemen arkasında. Hani oradaki kısım inanılmaz dar. Akü o kadar daraltıyor ki orayı. Hem ampul söküp takarken çok zorlanıyorsunuz o kısımda. O kısımda yapacağınız herhangi bir işlem inanılmaz derecede zorluyor açıkçası. O yüzden o kısmı sevmiyorum. Belki bir aküyü arkaya alıp hani bir ağırlık dağılımında da iyileştirme yapılabilir. Ama bunların hepsi tabii laf da. Ee, mantıksal anlamda böyle bir işin matematiğini yaptığınız zaman olabilecek şeyler mi ya da işte olsa daha mı iyi olacak şeyler bilemiyorum. Ama gerçekten şu an kenarda yani böyle bir iki yüz iki yüz elli bin lira param olsa Kesinlikle biz K-Swap yaparım. Neyse. Kısaca böyleydi. Bunu aslında denemelik bir video olarak yapıyorum şu anda. Nedenli nasıl çıkıyor şu an göremedim. Çünkü telefon bağlantımı yapamadım. Belki çıkıştaki videoyu daha iyi çekebilirim. Bunu yayınlamayabilirim. Şimdilik bu kadar. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın.